Sizlere bu videoda nasıl para kazanılamayacağının kesin ve garantili yollarını anlatacağım. 1. Öncelikle kendiniz dışında herkese güvenin. O kadar çok güvenin ki kendinizin kim olduğunu falan unutmanız lazım. 2. Sizin dışınızdaki diğer tüm insanların sizi harekete geçirmesini bekleyin. Ama bekleyin. Bekleyin. Devam edin. Beklemeye. 3. Mantığınızda değil, anlık duygularınızla hareket edin. Aman canım uyumak istiyor deyin, uyuyun yani. Sabahlara kadar yatın ya da ayakta kalın. Öğlene kadar uyumaya çalışın. Uykunuz yoksa bile uyuyun. Anlık duygularınızla hareket edin. Çok da şey yapmayın ya, aman. Bence para kazanamamın kesin yöntemleri. Bir de şey var, 4. Erken kalkan, erken yol alır gibi öyle atasözü ve deyimlere çok fazla takılmayın. Rasyonel olmaya falan çalışmayın yani. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Zaten ekonomik kriz var. Çok da ama şey yapmayın yani. Değil mi? Hiç. Kesinlikle kazanamazsınız. Garantili yöntemler için bizi izlemeye devam edin. Hep bunlar da bilgi. Ama boş bilgi. Yıllarca biz diğer türlüsünü olması gerekenleri anlattık. Hiç anlamadılar. Bir de bari böyle anlatayım dedim. İstedim yani. Belki inşallah. Nasipse. Bence şey var, bir de şunu ekleyeyim. Hani bir tane hoca var ya. Diyor ki zenginler fakirlerden 500 yıl sonra cennete girecekler. Hani hepimizin <laughs> cennete gireceği kesin. Hani adam zengin diye 500 yıl kapı önünde bekletecekler. Görüşürüz. Herkesin bir anlama kapasitesi var. Öyle dalga geçer gibi bakmayın yani.